Yeniden merhabalar canlarım, o ciğerlerim. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili yengeçler haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili yengeçler, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap vermiyorum. Sadece mesaj atanlara geri dönüş sağlıyorum. Ve bu arada belirteyim, randevuyla çalışıyorum sevgili yengeçler. Onun haricinde arkadaşlar Türkiye'deydim, tatildeydim, yeni geldim. Geldiğim gibi dolu dolu videolara hemen ya Allah deyip başladım. Canlarım, o ciğerlerim. Beni bu kadar çok özlediğinizi bilmiyordum. Hülyanın Tarot Dünyası olarak fincanımızı yaptırdık. Şöyle yapayım. Hı. Evet, görüyorsunuz. Hülyanın Tarot Dünyası olarak fincanım yapıldı. Tişörtlerim yapıldı. Ayrıyeten sembollerim yapıldı. Bu semboller de bu son semboldür. İdare edin. Önümüzdeki hafta yeni sembollerle karşınızda olacağım. Bu da sizin fincanınızın içi sevgili yengeçler. Sevgili duygusal takipçilerim. Bu kadar özlendiğimi bilmiyordum arkadaşlar. Çok mesaj aldım. Neredesiniz, iyi misiniz? İnşallah hasta değilsiniz diye çok mesajlar aldım. Bomba gibiyim arkadaşlar. Kaldığım yerden devam edeyim. Aslında ben video çekmiştim. Türkiye'deyken yüklemiştim ama yüklemeden silmişim. Aslında telefonumdan silmişim. Yükledi zannedip silmişim. Çünkü bilirsiniz ki ben fincanlarım, tişörtlerim, tarotlarım hep böyle rengarenk olduğu için demek ki o haftada o renge mi denk geldi bilmiyorum. Ben de bunları yükledim deyip silmişim arkadaşlar. Kusurum varsa affola. Bir hafta sizi beklettim ama bir haftanın sonunda bomba gibi geldim. Şimdi yeni hafta bize mucize, yeni hafta bize güzellik, yeni hafta bize şans, nasip, kısmet, bereket getirsin. Öncelikle sıkıntılarından kurtulduğun bir dönemdesin. Bak. Bu da ne demek oluyor? Küllerinden yeniden doğuyorsun. Kendi hikayeni yazıyorsun. Belki bir balık burcuyla, belki bir oğlak burcuyla, belki bir koç burcuyla bilmiyorum sevgili yengeç. Kendi hikayeni yazıyorsun. Özellikle bu hikayeni yazdığın kişi seni daha önceden kırmış, dökmüş, incitmiş. Ama affet beni demeye korkan kişiydi. Sürekli gözü her yerde seni arıyordu ve seni artık bırakmamak üzere sonsuza dek seninle olmak için geri geldi ve sen bu kişiyle hikayeni yazıyorsun. Çünkü sende artık bazı şeyler bitmedi. Daha önceden duygusal düşündün ve çok Nasıl diyeyim? Yani duygusal düşündün, çok hata yaptın. Şimdi mantık yürütsen, yani duygularını bir kenara bırakıp mantık yürütsen ve bu mantık yürüttüğün zaman hayatında çok ikinci, üçüncü kişiler vardı, engelleri vardı ve bu ikinci, üçüncü kişi engelleri kaldırırsan, bu dönemde biraz aile problemlerin vardı, bunları çözümlüsen, İçin can atan bir mesele vardı, buna ulaşamıyordun ama engelin vardı. Şimdi bu engeli kaldırabilecek bir kişi var. Bu da Başak, sana yardım edecek bir kişi. Hayatındaki kişi seni kıskanıyor, deli gibi kıskanıyor ve seni sürekli ansızın ansızın yaşamak isteyen bir kişi var. Bu kişinin kıymetini bileceksin ama duygularınla değil, mantığınla ilerleyeceksin sevgili yengeç. Bazı yaşadıkların seni büyük bir çıkmaza sokmuş. Ve bu çıkmazda kaldığın zaman sevgiye, huzura, şefkate öyle bir muhtaç olmuş sanki. Ama dedim ki ben bir yengeç olarak hep duygusal olacak değilim ya. Artık toplanma zamanı, artık bu girdaptan taşınma zamanı, artık bu mevzuyu çözüme kavuşturma zamanı dedin. Şu an tek derdin mutluluk ama düzeltmen gereken bazı konular var ve bunları sırasıyla ve kademesiyle düzelteceksin. Özellikle bu dünya hepimizin arkadaşlar. Ne onun, ne bunun, ne şunun. Hepimizin. Ve biz bu dünyada yaşamak zorundayız değil mi? Aslında bana göre cennet bu dünyadadır. Çünkü niye? İyilik de bu dünyada, kötülük de bu dünyada değil mi? Ona göre sen de adımını ona göre atacaksın. Eğer cennetin bu dünyada da diğer dünyada da olmasını istiyorsan adımını ona göre atacaksın sevgili yengeç. Gerginliğin vardı, bitiyor. Kalbin yerinden çıkacak haberler alıyorsun ve bu haberleri aldığın zaman birileri hemen örgütlenmeye başlıyor. Hemen hemen. Dakika bir gol bir. Hemen vesvese vermeye başlıyorlar. Ay böyle yapma da şöyle yapma. Ay şu da yap da. Geçmişin yükü seni yordu. Geçmişin yükünden kurtul. Şu karar aşamasından kurtul. O büyük mucizeyi iliklerine kadar yaşa. Başkalarını dinleme. Çünkü niye? Kalbin yerinden çıkacak haberler alıyorsun. Her yere dolu dolu giden sen artık dolu dolu değil de gıdım gıdım gideceksin. Çünkü şöyle söyleyeyim, sana gelenler maalesef senin gibi değillerdi ve senin gibi olmadıkları için de sen de artık son noktayı koydun. Bazı yatırımların var, bu yatırımlar yapılacak. Özellikle seni kıran kişi hatasını anladı, çok pişman, özür dilemeye geliyor. Mucizelere inanır mısın bilmiyorum ama mucizeye inan. Mucize dedin mi ansızın gelir ve bu mucize geldiği zaman hemen sağ gösterip sol vuracaksın. Böyle bir hamle yapacaksın. Kime güveneceğini seçeceğin bir dönemdesin. Artık güvenmediğin kişileri hayatında bırakmayacaksın. Güzel bir kavuşman var, güzel bir isteğin var. Yani şöyle var, bir kavuşma var.
Bir istek var ve bu ikisinin yaşanacağı bir dönem var. Dolu dolu yaşayacağın bir dönem var. Bazı şeylerde bitti dedin ama dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı kişilerle yaşadın. Demek ki hala ders çıkartmamışsan. Mesela Ayşe ile sıkıntı yaşadın, Fatma'ya koştun. Ali ile sıkıntı yaşadın, Veli'ye koştun gibi gibi. Yani bazı şeyleri, yani aynı şeyi farklı kişilerle. Anladın mı? Mesela örnek verdiğim isimler. Mesela benim adım Hülya. Benimle sıkıntı yaşadın. Gittin Fatma'ya daldın. Fatma'yla da sıkıntı yaşadın. Ayşe'ye daldın. Ayşe'yle de sıkıntı yaşadın. Misal. Yani aynı şeyleri farklı kişilerle yaşıyorsan demek ki bir ders çıkartmamışsan bir ders çıkartman gerekiyor. Sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Ders çıkartacaksın ki hayatın şekillensin canım ciğerim. Sıkıntıya bak. Yavaş yavaş gidecek sıkıntı. Tek seferde gitmez. Yavaş yavaş gidecek sıkıntı. Şimdi çok odalı bir ev çıkmış. Ya bu yeni bir inşaat işidir, ya bir tadilat işidir, ya da farklı bir iştir bilmiyorum ama çok oda yapmak istiyor. Mesela evine ekstra oda mı yapmak istiyorsun, ekstra bir şey mi yapmak istiyorsun? Bu dönemde bayağı bir zorlanacaksın diyebilirim. Onun haricinde bir mahkemelik mevzular var. Bu dönemde bu mahkemelik mevzularda özellikle hakkın olanı artık alıyorsun. Ve hakkın olanı aldıktan sonra bir şeyleri yerine koyma, bir şeyleri kurtarma, bir şeylerin mücadelesini verme dönemine giriyorsun. Eline gelecek birkaç tane resmi belge var. Bu resmi belgeler bir kısmı imzalanacaktır, diğer kısmı da rafa kaldırılacaktır. Hangi belge gelirse gelsin sakın yırtayım, atayım deme. Bunlar sonra sana devir daim işlerinde lazım olacaktır. Lüzumsuz telefonların çok, bir kısmına cevap vereceksin, bir kısmına vermeyeceksin. Ve bu hafta kendini uçuş moduna alıyorsun. Çünkü neden? Artık yoruldun, daraldın, bunaldın ve artık bir şeyler oluyorsa düzgün olsun dediğin bir şeyden bahsediyorum sevgili yengeç. Evet, şimdi öncelikle hayatındaki kişiyle güzel bir kutlama. Bu bir yemek olabilir, bu bir eğlence olabilir, bu farklı bir şey olabilir bilmiyorum ama güzel bir kutlama var. Ve bu kutlamayla beraber sevincin arttıkça artıyor. Bu sevincini, mutluluğunu paylaşacaksın. Özellikle bu kutlama her neyse seni çok eğlendirecek, çok keyifli bir döneme itecek. Bunun ardından hani deriz ya, karanlığın ardından doğan bir güneş. Eşitlenmek, dengeye gelmek, yani bir denge uyumu var. Hem sende hem onda güzel bir denge uyumu var. Bununla beraber Şöyle bir şey söyleyeyim. Başkasından ya da kendinden özür dilemek. Bir şeyleri yapmadım diye kendinden özür dileyebilirsin. Bunu fazla yaptım diye kendinden özür dileyebilirsin. Veyahut da biri seni kırdı, üzdü diye senden özür dileyebilir. Böyle bir şey. Yani gönlünü alan kişi biraz yapıcı olması gerekiyor. Sanki gönlünü kıran kişi biraz bencilmiş gibi düşünüyorum. Karmaşa içerisinde kaybolduğun, çıkmaza tosladığın, duvara çarptığın, yani bir çıkar yol arayıp da bulamadığın bir şey. Bununla beraber bir değişim var, bir dönüşüm var, bir yenilenme var. Bu değişim, dönüşüm, yenilenme ile beraber sanki bir ruhsal olgunlaşma ve şifalanma buluyorsun. Ve bu şifalanmadan sonra artık diyorsun ki benim duruşum sağlam olacak abi. Bitti. Sağlam ve sağlıklı olacak. Çünkü sen kendinden emin olursan, kale gibi sağlam olursan bununla beraber hem güçlü hem de istikrarlı yürüyebilirsin. Ve bu sana ne verir? Hem fiziksel hem psikolojik rahatlama verir. Ve sen artık vicdan azabı çekmezsin. Çünkü kendine olan güvenin kat kat artar. Biri seni sıkıntıya düşürdü mü? Biri seni üzdü mü? Biri seni kırdı mı? Onu bunu geç abi. Kendine bak. Çünkü niye? Senin şu ara yurt içi ya da yurt dışı bağlantılı işlerin var ve bu işlerinde köklü ve sağlam ilişkiler kuruyorsun. Hem biraz sağlık hem biraz huzurlu bir dönem. Yani temeli sağlam oluşturulmuş her şey güzel olur. Çok çabalıyorsun. Ulaşmak istediğin amaç uğruna uğraşa giriyorsun. Çabaya giriyorsun. Dediğim gibi çok çalışıyorsun, emek veriyorsun. İnançların uğruna mücadele ettiğin zaman kazanan sen olursun ve sonunda güneş senin için doğar. Nasıl doğar? Kara bulutlar dağılır, sıkıntılar biter, aydınlığa kavuşursun, ferahlarsın, güçlenirsin ve refaha erersin sevgili yengeç ve yükselen yengeç bürcü arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizler için videolarım hızlı bir şekilde yüklenecektir. Hoşça kalın.